Merhaba sevgili öğrencim. Bugün seninle birlikte okulda kullanılan kaynaklar ve meslekler konularına ait soruları çözmeye çalışacağız. Küçük bir hatırlatma yapıyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi durdur çöz yapmayı unutma. Videoyu durdur, soruyu kendin çöz ve bakalım kaç tane doğru yanıt vereceksin. Belki de fullersin. İlk sorumuz hemen başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi okulda kullandığımız kaynaklardan değildir diyor. Tabii ki okulda elektrik kullanıyoruz, su kullanıyoruz, çeşmelerden, musluklardan su akıyor ama akaryakıt, benzin, mazot bunları kullanmıyoruz tabii ki. Okulda buna ihtiyacımız yok arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği ve devam ettik. İkinci sorumuz, okulumuzdaki kaynakları tasarruflu kullanmak ülke ekonomisine katkı sağlar diyor. Buna göre hangi davranış ülke ekonomisine katkı sağlar? Tabii ki teneffüste havalandırdığımız sınıfın pencerelerini ders başlayınca kapatırsak, eğer içerisi sıcaksa tabii ki mesela kaloriferler yanıyorsa böylece sınıfımız soğumamış olur ve doğalgaz faturasından tasarruf etmiş oluruz. Her gün düzenli sınıf temizliği de yapabiliriz. Bu da aynı şekilde olabilir. Düzenli sınıf temizliği yaparsak daha az kirlenmiş olur ve çok kirlendiğinde harcanacak işte temizlik malzemesi, su vesaire bunlardan da tasarruf sağlamış oluruz. Ama C seçeneğindeki gibi lavaboda yedek bulunan havlu peçeteleri de kullanırsak, zaten peçete kullanmışız bir de yedekte var diye onları da kullanırsak bu işte tasarruflu bir davranış olmaz ve ülke ekonomisine zarar verir. Üçüncü sorumuz, sınıf içinde yer alan etkileşimli tahta enerjisini bu kaynaktan almaktadır. Bu kaynağın tasarruflu kullanılması için ders dışı zamanlarda etkileşimli tahtayı kapatmalıyız diyor. Etkileşimli tahta aşağıdaki kaynaklardan hangisiyle çalışmaktadır? Tabii ki yani buna internet diyen öğrencilerimiz de olacaktır. Hocam çünkü internet olmadan işte açılmıyor, internete bağlanmalı ki bilgi gelsin falan. Ama asıl enerji kaynağımız tabii ki elektriktir arkadaşlar. Çünkü elektrik olmazsa internet de olmaz zaten. Bu sebeple cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü soruda belirtilen önlemler var. Üstte 3 tane önlemden bahsetmiş. Hangileri kaynakların tasarruflu kullanılmasını sağlar? Lavabolara sensörlü yani hareketi algılayan musluklar takılması. Bu olabilir. Bu çünkü kaynakları tasarruflu kullandırır. Yoksa diğer türlü öğrenciler gelip musluğu açıyor ve şarıl şarıl su akıyor. Ama elimizi yıkarken sadece altına tuttuğumuzda açılan musluklar olsa böylece su tasarrufu sağlamış oluruz. Sınıf pencerelerine kilit takılması bu güvenlik anlamında önemli. Yani biri düşmesin vesaire diye böyle güvenlik önlemi kapsamında yapılan bir şey. Üçüncü de ise tuvaletlerde hareket sensörlü lambaların kullanılması da elektrik tasarrufu sağlayacağı için cevabımız 1 ve 3 diyoruz arkadaşlar. Burada su tasarrufu, burada da elektrik tasarrufu sağlanmış oluyor.
Cevabımızı verdik. Beşinci soru. Aşağıdaki yazılardan hangisi okuldaki kaynakların bilinçli tüketimi için okul lavabolarına asılabilir? Lavabo dediğine göre demek ki su tasarrufu yapılması gerekiyor arkadaşlar. Su tasarrufu için de kullanmıyorsan boşa akıtma dememiz gerekiyor ve musluğu kapatmasını isteyebiliriz. Bununla alakalı bir uyarı olabilir. Gereksizse lütfen söndür. Lamba için kullanılıyor ve bu elektrik olmuş olacak tabii ki. Elektrik için söyleyebiliriz bunu. Pencereleri gereksiz yere açmada sınıf soğumasın diye doğalgaz tasarrufu için önemlidir diyebiliriz. Cevabımızı verdik ve diğer sorumuzla devam ediyoruz. Kanunlar önünde insanların hakkını arayan, adaletin sağlanmasına yardımcı olan meslektir arkadaşlar. Bu görselini de vermiş ve tanımlaması yapılan bu meslek tabii ki avukatlıktır arkadaşlar. Hakim kanunları uygulayan kişidir. Avukat da insanların hakkını arayan kişidir. Böyle yani bu ikisi arasında bir fark vardır. Hakim demiyoruz. Cevabımız B seçeneği dedik ve devam ediyoruz. Yedinci sorumuz, mesleklerle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Çok para kazandıran meslekler daha değerlidir. Hayır, bizim mutlu olabileceğimiz mesleği seçmemiz gerekiyor. Çok para kazandırıyor diye hiçbir meslek seçilmez arkadaşlar. Önceliğimiz mutlu olmamız ve bizim o mesleği yapabiliyor olmamız. Bu meslekte başarılı olup olmayacağımızı mesela kendimize sormamız gerekiyor. Bazı meslekler hayatımızı kolaylaştırmaz diyor. Evet, zorlaştıran meslekler de vardır ama burada tam aradığımız cevap bu değil. Meslekler ihtiyaçlar doğrultusunda ortaya çıkmıştır dersek doğru. Yani eğitimle alakalı mesela öğretmenlik mesleği ortaya çıkmıştır. İşte sağlık alanında mesela hemşireler, doktorlar, bu tür meslekler ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği diyoruz ve devam ediyoruz. 8. soruya geldik. Meslekler ihtiyaç alanlarına göre gruplara ayrılırlar. Görseller verilmiş. Görsellerdeki meslek alanlarının doğru sıralanmış hali hangisidir? Birinci görselde bakın bir doktor görüyoruz. Doktor tabii ki az önce de söylemiştik, sağlık alanında çalışır. Burada çiftçi görüyoruz. Çiftçi tarım alanında çalışıyor. Bitki işte ekiyor, sebze meyve falan yetiştiriyor. Üçte de öğrenciler var. Sınıf ortamı. Bu da öğretmenlik mesleğiyle alakalı, öğrencilere eğitim veriyor diyebiliriz. Cevabımız 1 sağlık, 2 tarım, 3 eğitim olacak şekilde A seçeneği diyoruz. 9. sorumuz. Yukarıda Onur gökyüzünde uçan kuşlar gibi olmak istiyorum demiş. Üstelik yükseklik korkum da yok. Oh ne güzel. Bu şekilde konuşan Onur büyüdüğünde hangi mesleği tercih edebilir? Tabii ki uçağa binip uçmak istiyor ve hatta onu kullanan kişi olacağı için pilotluk mesleğini seçebilir. Veterinerlikte hayvanlarla ilgileniyorsunuz. Hayvanların sorunlarıyla, sağlık sorunları varsa onunla ilgileniyorsunuz. Zaten doğa fotoğrafçısı da adı üstünde fotoğraf çeken ama daha çok doğada vakit geçiren bir meslek dalı diyebiliriz.
Geldik 10. sorumuza. Öğretmen Pelin'e diyor ki büyüdüğünde ne olmak istiyorsun Pelin? Pelin de diyor ki projeler çizerek insanların yaşadığı yapıları oluşturmak istiyorum diyor. Yani ev, yani bina yapmak istiyor Pelin. Pelin o zaman büyüdüğünde hangi alanda mühendis olmayı hayal ediyor olabilir? Tabii ki inşaat. Ev ve bina deyince aklımıza inşaat geldiği için cevabımız C seçeneği diyoruz. Ve böylelikle bu sorularımızı da tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdilik bizlerden bu kadar. Diğer konu anlatım ve soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz.